Evet, şimdi bize çok soru geliyordu. Vera'yı eve bıraktığım zaman Vera evde nasıl duruyor? Evi dağıtıyor mu diye soruyordunuz. Şimdi benim bir 3-4 saatlik dışarıda bir işim var. Vera'yı bırakacağım. Öncesinde Vera'ya öğütlerimizi veriyoruz. Tabii diyoruz ki ben şimdi gideceğim. Sen eve işemiyorsun. Bu birinci kural. İkinci kural ne? Evi dişlemiyorsun. Üçüncü kuralımız da çok atlayıp zıplamıyorsun. Tamam mı kızım? Şimdi ben gideceğim. Geri geleceğim ama. Sen ne güzel gözüküyorsun oradan öyle. Otur bakayım. Aynen, buradan çok güzel gözüküyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Eve giriş anında da çekeceğim evi. Bakalım Vera ne yapmış olacak. Merak ediyorum. Yani çünkü pitbull besleyen kişiler bu ev konusunda biraz sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. İşte yastıkları parçalıyorlarmış. Falanmış filanmış. Vera, sana ne alayım? Çikolata alayım mı? Hayır, çikolata yasak sana. Kemik alayım mı? Tamam, kemik de alayım. Dana kulağı alayım mı? Tamam. Tamam. Vera, sana <laughs> kemik alayım mı sana? Kemik alayım mı? Kemik alayım mı? Tamam, kemik alacağım. Tamam, o zaman sen şu koltuğu görüyor musun bak? Şu koltuğu. Şu, bak gel buraya. Şu koltuğu görüyor musun? O koltuğa atla oraya. Ben gelene kadar orada. Yerine atla. Tamam mı? Orada yat. O koltuk senin koltuğun zaten biliyorsun. Ben gelene kadar orada bekliyorsun. Şimdi içeri giriyorum. 3-4 saat sonra işimiz bitti. Vera'nın ayak sesleri geliyor. Kızım beni kapıda karşılamış. Kızım beni kapıda karşılamış. Bakalım ne yapmış Vera? Şu aldığım malzemeleri şöyle koyayım. Bakalım. Ev aynen gördüğümüz gibi. Yatakta biraz yatmış galiba. Ev bıraktığım gibi. Gel. Şimdi şu kapımızı kapatalım. Şimdi şöyle Vera'ya aldığım birkaç bir şey var. Onları göstereyim. Şöyle şuraya dökeyim. Şimdi Vera, sana ne aldım? Şöyle bir dana kafasıymış bu. Bir tane kurutulmuş kuzu kafası aldım. Bir tane dana kulağı. Bir de şunu aldım. Bunu alırken de Pet Shop'tan bunu bedavaya verdi bize. Hatta Pet Shop'taki arkadaşla bir iddiaya girdik. Bekliyorsun Vera. Bunu parçalayamayacağını söyledi. Ben de Vera'nın bunu parçalaması için 10 dakikası olduğunu söyledim. <laughs> Eğer ki parçalarsa 10 dakika içerisinde parasını ödemeyeceğiz ama parçalayamazsa normal bir şekilde parasını ödeyeceğiz. Böyle bir iddialaştık. Bunları açacağım. Bir tane de kemik aldım hatta. Dur o kemiği de göstereyim. O kemik de bunun içindeydi. Şimdi bunların içinden birer tane çıkartacağım.
Vera bakalım hangisini daha çok sevecek, hangisini tercih edecek. Çok merak ediyorum. Şimdi kamerayı sabitleyeyim. Evet, şimdi ilk başta dana kulağından bir tanesini alıyorum. Bunun şeyi de çok güzel ya. Bu açma kapama yeri var ve hani bunu çıkarttıktan sonra bunu kapatıp kenara koyabiliyoruz. Sonra umarım gözüküyordur. Bu neydi? Kuzu kafası derisi. Bundan şöyle bir tane alalım. Sonracığıma bundan da bir tane aldık. Bu da dana kafası. O biraz önceki neydi? Kuzu kafası. Kuzu kafası, dana kafası ne ya? Bir tane de kemik. Yani bunlar. Bunları koyacağım şimdi. Dur bakayım şurayı tam alıyor mu? Vera'nın önüne bu 4 parça değişik şeyleri koyacağım. Yiyecekleri koyacağım ve Vera bakalım hangisini tercih edecek. Gel kızım buraya. Gel buraya. Buraya gel. Dön, otur, bekle. Bir tanesini buraya koyuyorum. İkincisini buraya koyuyorum. Üçüncüsünü buraya koyuyorum. Dördüncüsünü de buraya koyuyorum. Bekliyorsun Vera. Şimdi Vera bakalım hangisi tercih edecek. Şunu da söyleyeyim. Yani gördünüz, Vera şey yapmıyor yani. Hani evin içerisinde bıraktığım zaman evi dağıtmıyor. Ya alıştık ama bana yavru köpeği olan kişiler şunu çok soruyor. Ya evde bıraktığım zaman çişini yapıyor, yastıkları kemiriyor, yapacak. Bunların hepsini yapacak. Dayanın. Dayanın arkadaşlar, bunların hepsi geçecek. Sadece köpeğinizi yönlendirmeye çalışın. Bunları yapmasının hata olduğunu köpeğinize göstermeye çalışın. Ama bunların hepsi geçecek. Vera inliyor şu anda. <laughs> Ben çok merak ediyorum hangisini seçecek diye. Bir tanesini alacak, bir tanesini yiyecek herhalde. Dediğim gibi Vera bak yastıklarla oynamış. Yaptığı tek bir şey var. Ben gelene kadar yatıp uyuyor. Ama bunun öncesinde tabii ki de sabah bir 40 dakikalık bir yürüyüş yaptık biz. Yarım saat 40 dakika arasında bir yürüyüş yaptık. Bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Köpeğinizin enerjisini attırmanız gerekiyor. Şimdi kamerayı alacağım. Kamerayı aldım elime. Bekliyorsun. Bak yaklaşmış. Yaklaşmış. Kalk ayağa. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Vera. Aferin sana. Ayol. Evet. Şimdi gösteriyorum. Aferin kızım, yiyebilirsin. Bakalım hangisini seçecek. Bekle, bırak. Bırak. Bekle. Kalk ayağa. Şimdi kalk ayağa kalk. Kalk kalk kalk. Vera kalk ayağa. Geri git. Tamam, bekle orada. Şunu merak ediyorum. Yani denk gele mi rastgele mi seçti? Onu merak ediyorum. Bunun yerini değiştireceğim. Aynısına yönlenecek mi diye. Şimdi şunu seçmişti biraz önce. Vera, aferin kızım, yiyebilirsin.
Bak gördün mü? <laughs> Evet, o şimdi neymiş ona bir bakmak istiyorum. Kuzu kafa derisi. Yani bunların arasından kuzu kafa derisini, şu kulak, şu yine bir şeyin derisi, bir kafanın derisi ama Vera yani şunu kuzu kulak derisini seçti. Ve bizim mesela şöyle bir sıkıntımız da oluşmuştu. Bu türlü şeylerde ender buldukları yemekleri mamaya hırlamayabiliyor ama buna falan hırlayabiliyor. Bak mesela, ama o davranışı kestik biz Vera'da. Bırak, gel, bırak, bırak. Lan eşek, bırak. Evet. Yani bunları kaçırabiliyorlar arkadaşlar. Yani mamasını verdiğin zaman mamayı kaçırmıyor ama biraz önce gördüğünüz Vera bunu kaçırmaya çalıştı. Nerede? Burada. Evet. Bunu kaçırmaya çalıştı biraz önce ama hep söylüyorum, komut öğretmek köpeğinize çok önemli bir şey. Yani bunu deneyimleyeceksiniz ileride belki ama küçüklükten köpeğinize komut öğretmeye başlayın. O bırak komutu özellikle çok önemli. Al kızım. Aldığımız oyuncağı yıkayacağım. Bunu da vereceğim, bakacağım oynayacak mı? Bunu da bir videosunu şimdi çekelim. Devam edelim yani. Ne? Bunu istiyor musun? He? Kalk ayağa. Eşek seni. Vera, bunu istiyor musun? He? İstiyor musun bunu kızım? Tamam. Ama yıkayalım mı bunu? Tamam. Hayır, yıkamadan veremem. Tamam. Bunu vereceğim sana. Bunu vereceğim ama yıkarsan vereceğim. Yıkayayım mı bunu? He? Tamam. Hayır, yıkamam lazım Vera. Dışarıdan aldık bunu. Kızma. Tamam, yat. Bekle. Kura bak, kura mutluluğa bak. Vera. Hanım hanımcık otur. Bravo sana. Şimdi çok vakit kaybetmeyelim. Bunu vereyim ben. Bunu vereyim, bununla bakayım. 10 dakika içerisinde parçalayacak mı? Evet, ver. Al bakalım. Al, aferin sana. Ya bu sesler çıkıyorsa büyük ihtimal kıracaktır yani bunu. Ya biz köye gittiğimiz zaman da sürekli dışarıda Vera ve sürekli odun yiyor. Engelleyemedik bir türlü.
Evet arkadaşlar, hatta videoyu bir gün sonra çekiyorum, onu da söyleyeyim size. Vera parçalayamadı bunu. Yani çok sertmiş. Ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Şu lastiği parçalıyor ama biraz inat etti. Şu beyaz kısımları parçalamaya çalıştı. Eğer ki ihtiyacı olan varsa, benim köpeğim de aldığım oyuncakların hepsini parçalıyor diyen varsa, bu oyuncak gerçekten sağlam çıktı. Bana özelden ulaşıp Instagram'dan yazabilirler. Ya da yorum atabilirler. O yorumlara ya da Instagram'dan yazdıklarına markasını, nereden aldığımı söylerim onlara da. Gayet kaliteli bir şey çıktı. İlk defa Vera bir oyuncağı bir gün içerisinde parçalayamadı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.